Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ehli beyti tayyibin tahirin ecmain. Merhaba sevgili Gazete T V izleyenleri. Huzur Yolu adlı programıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere her zaman söylediğim gibi öncelik tanıdığım sizden gelen sorular var. Bugün sizlere onları yanıtlamaya çalışacağım. Dilediğiniz zaman sorularınızı yazıp gönderebilirsiniz, mail atabilirsiniz, bizlere ulaştırabilirsiniz. Sorularımızdan biri, Müslümanım demenin manası nedir diye bir soru gelmiş. Kısaca cevaplayacak olursak, Allahu Azze ve Celle'yi bilmek, Kur'an-ı Kerim'e ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve ehli sellem Efendimiz ile Ehli Beytini tasdik etmek demektir. Her Müslümanın yapması gereken davranışlardan biridir. İkinci sorumuz var değerli Gazete T V izleyenleri. Orucun sevabını bozan şeyler diye bir soru gelmiş. Soran arkadaşa teşekkür ederim. Cevaplamaya çalışayım. Şimdi bilindiği üzere sadece aç ve susuzluğa midemizi kapatmamamız lazım. Gözlerimizi, ağzımızı küfürden, yalandan, kulaklarımızı iftira ve dedikodulardan, aklımızı kötü düşüncelerden, hareketlerimizi de davranışlarımızı bize yakışanları yapmamız gerekir. Bunları e, yapmazsak o zaman orucun faziletlerinden en yüksek sevabı alırız. E, Üçüncü bir sorumuz, e, oruç tutan kişiyi bekleyen mükafatlar. Oruç tutan kişiyi hangi mükafatlar bekliyor? Öncelikle oruç kişiye büyük mükafatlar kazandırır ve günahların bağışlamasında bir vesile aracıdır. Oruç kötülüklerden korur. Kısaca cevaplamaya çalışırsam, oruç irade ve şehveti kontrol altına aldırarak nefsimize hakim, bizlere de sabırlı olmayı öğretir. Oruç ahlakı güzelleştirir. Bunu da biraz açacak olursam, oruç kişide merhamet, ev şefkat duygularını güçlendirir. Toplumla olan ilişkilerde yardımlaşma, hoşgörü ve iyi geçinme gibi davranışları da kişiye kazandırır. Her kim yalan söylemeyi ve yalanla amel etmeyi bırakmazsa, o kimsenin yemesini, içmesini bırakmasına Allah için hiçbir ihtiyaç yoktur. Sahih hadislerimizden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve ehli sellem Efendimiz buyurmuş.
Efendim, oruç kötü alışkanlıklardan kurtulup güzel alışkanlıkları kazanmak için en önemli fırsattır. Oruç sadece mide ile tutulacak bir ibadet değildir. Orucu bütün azalarımızla beraber tutmalıyız. Elleriniz, ayaklarınız oruç tutması her türlü haramdan uzak oluşudur. Aynı şekilde gözlerin orucu, efendim harama bakmaması, kulakların orucu, insanı harama, kötülüğe sevk eden her türlü sözden uzak olmasıdır. Mide ve ağzın orucu, e, orucun faziletlerinden yemesi, içmesi yanında her türlü yalan, gıybet, iftira, dedikodu ve boş laf gibi haramlardan uzak olmasıyla oruç tutmuş olunur. Oruç, e, fakirlerin, açların durumlarını hatırlayarak kardeşliği, yardımlaşmayı, dayanışmayı ve paylaşmayı arttırır. Sevgili Gazete T V izleyenlerim, bugün sizlerden gelen e, sorulara cevap vermeye çalıştım. Dolayısıyla dediğim gibi her zaman bizlere sorularınızı yönetebilir. Cevaplarınızı Allah'ın izniyle öncelikli olarak sizlere Gazete T V'den cevaplayıp yayınlayabiliriz. Ee, sizlerden yine küçük bir ricam var sevgili izleyenlerim. YouTube kanalımızdaki Gazete T V'ye abone olmanız e, beni çok sevindirecektir. Mevlam da sizleri sevindirsin Ramazan ayı hürmetine inşallah. Dolayısıyla e, Gazete T V ile kalın, sevgiyle kalın, huzurla kalın, sağlıkla kalın, dua ile kalın, birbirinize selam vererek selamla kalın, Allah'ın rahmeti ve bereketiyle kalın. Efendim hepinizi saygıyla selamlıyorum. Duamdasınız.